Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Wither Storm yapmayı deneyeceğim. Bu Wither Storm'u Doğukan Adan'ın videosunda görmüştüm bir kere. Çok merak ettim yapmayı. Bakalım gerçek mi değil mi diye test edeceğim. Yani olacağından pek umudum yok ama inşallah olur. Şimdi düz bir alan bulalım. Hızlı gidelim biraz. Düz bir alan bulalım dedik. Dağa çıkmaya başladı. Hı. Çöl değil, kum. Çöl mü bura? Evet. Şu aslında adada yapalım ya. Şu adada, şurada. Şimdi arkadaşlar, e, şuradan bir ne alacaktık? Ne gerekiyor? Komut bloğu lazım ama onu şey yaparız. Ben, ee, bulalım şuradan. Ruh toprağı. Şuradan bulacağız onu da. Ocak var burada. Bırakıcı, dağıtıcı. Hangisi ya bunlardan? Bir dispenser yazıyor. Bu mu? Adamınkinde dispenser yazıyor. Bir de komut bloğu. Evet bu. Komut bloğu alacağız. Şuradan çıkalım. T pardon. Şuradan komut yazıp alacağım. Give S command block. Block. Ben lavı nereden aldım? Tam komut bloğu geldi. Bir de kafa alacağız. İskelet, wither iskelet kafası. Onu nereden alacağız? Şurada bir yerlerde diye hatırlıyorum da. Şurada, şurada, burada da değil. Neredeydi ya?
Hı. Wither iskelet kafası. Şimdi ne yapıyordu? Ha, bir tane de şey lazım bir de. Hı. Maşa neydi ya o? Şalter gerekiyor. Şalterimizi de alalım. Tamam, şimdi şuradan bunu koy. Bunu koy. Bunu koy. Bunu koy. Kır şunu. Komut bloğu. Wither iskelet kafasını da koyalım şöyle. Yanlış. Bunun üstüne nasıl koydu? Ha tamam tamam tamam. Şey yapacağız. Buradan böyle. İskelet kafası, iskelet. Ya yanlış yaptım. Lan Wither git. Wither yürü git. Yine yapacağız. Buradan bu, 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 bu. Şöyle yapsak da olurdu. Sıkıntı bende, adamda değil. Kır şunu. Koy. Komut bloğunun altına al abi işte. Koy Wither'ın kafasını da. Şuraya yanlış yeri kırdık. Kır şunu da. Kır şurayı. Dağıtıcıyı koy. Koy şunu. Böyle mi yapıyordu? Şalteri. Ya şalteri nasıl koydun oraya abi sen ya? Tamam, onu koymuş. Onu koymuş, öyle onu koymuş. Koydun. Ha. İskelet kafasını koymuş dağıtıcıya. Tamam. Dur. E abi ne oldu? Bir daha yapacağım. Bir daha deneyeceğim yani. Komut bloğunun içinde kesin bir şeyler yazıyor da. Belki yerleri yanlış koyduk abi. Tamam. Koy abi şu, şu tarafa koy.
Hani ne oldu? Ne oldu? Hadi bir tane daha yapacağım. Bir tane daha yapacağım. Bakacağım. Ee, no. Buna baktım, bu değil. Wither Titan. No mod. Mod hadi abi. Nerede? Ağlayan obsidyen değil mi bu? Bir tane adam da bunu yapmıştı. Hepsi bunu gösteriyor. Bak yapacağım. Yapacağım. Bunu da deneyeceğim. İnanmayın abi. Ben sizin için deniyorum. Ağlayan obsidyen. Ağlayan obsidyen. Şunu at. Kalsın, şunu da at. Şunu da at. Şunu da at. Ağlayan obsidyen. Redstone tozu. sekiz ağlayan obsidyen. Obsidyen. Koydum, koydum. Koydum. Yanlış yere koyduk. Wither iskelet kafasını da mı attım? Alalım. Aldım. Tamam. Yanlış yaptım. Şuraya redstone tozu koyuyoruz. Ağlayan obsidyen koyuyoruz. Şalter koyuyoruz. Şimdi bakıyorum doğru yapmış mıyım? Adam yaptığı gibi yapmış mıyım? Şu an normal Wither'ı gösteriyor. Ağlayan obsidyen. Ha, bunları da koydu. Ne, kristal mi neydi? Buna bak, bakam, bakmam lazım. Neydi o ya? Bu. Evet.
Lan. Bir Wither daha vardı değil mi? Böyle oldu. İnşallah burayı patlatmaz da. Şuradan bakalım. Doğru yapmışım. O Demet mi kullanmış? Benimkinden kullanmış. Açtım abi. E e. Bak lan yürü git bak oğlum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sadece sizi kandırıyorlar. Başka hiçbir şey yapmıyorlar. Neyse arkadaşlar, ben denemiş oldum. Hayal kırıklığına uğradım. Zaten pek beklemiyordum ama yine de hayal kırıklığına uğradım. Siz denemeyin boşu boşuna. Olmuyor. Adamın modu vardı zaten, o belli. Neyse arkadaşlar. Hepinize bay bay.